Hayırdır birader, ne dedi?
Ya aynı teraneler ya işte Emir. Yok Yiğit'i ikna edin, yok bırakın bu işleri de bilmem ne falan filan işte. Hadi ya kapat, işimiz var bir sürü.
Hayır, benim anlamadığım Yiğit'in kafasında ne var? Biz ne zaman rahat ereceğiz ya?
Ne rahat ya. Ne rahat abi. Ne varmış aklında? Ulan biz bu kadar işi niye yapıyoruz o bile belli değil ya.
Oo. Afiyet olsun. Rahatlar yerinde galiba. Güzel. Siz burada ne yapıyorsunuz? Hı? Ya bana bakmayın öyle, ne yapıyorsunuz burada? Yani biz adamın birinin arabasına para koymadık mı ha? Ve siz şimdi burada keyif mi yapıyorsunuz?
Abi sakin ol ya. Herif yarın çıkıyor.
Ha, yarın çıkacak. Ya erken çıkarsa? Sonra ne diyeceksin Selim? Adam erken çıktı diyelim. Ne diyeceksin ha? Ya siz geri zekalı mısınız? Yani iki tane geri zekalısınız. Ya gözünüzü nasıl arabadan ayırırsınız? Manyak mısınız? Ya biz böyle mi iş yapıyoruz ha? Allah Allah ya, biz böyle rahat rahat takılsak buraya kadar gelir miydik ha? Ha aynen, kalkın.
Efendim? Tamam. Teklifimi kabul ettiğin için sağ ol. Doğru olanı yaptın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.